Bu da başka bir haç. En azından bunda mücevherler var, değil mi?
Dur dur sakın dokunma.
Ne? Neden?
Baksana. Bu mağarada bulduğumuz tek değerli şey bu.
Haklısın.
Bence bu da bir test.
Açgözlülük.
Evet. Ya da tam tersi.
Tamam, öyleyse...
Sikkelerle ilgili olmalı.
Sikkeler. Bundan emin miyiz?
Oldukça eminim.
Tamam, oldukça eminim de yeterli.
Pekala, sadece bir tane.
Açgözlülük, aldım. Lütfen tuzak olmasın.
<laughs> Şekli tanıdın mı?
Bu Madagaskar.
Bak. Yıldız burada.
Burası Kral Koyu.
Evet, aynen.
Şerefsiz. Bizimle oyunu oynuyor.
Nasıl?
Avery bizimle oyunu oynuyor. Buraya kadar olmalıydı. Nerede o zaman bu kahrolası hazine ha? Yani Kral Koyu demek güzel ama ya sonra? Kuzey Kutbu mu? Dış uzay mı? Nathan.
Hak eden kim varsa cennet onları bekler. O adam topluyordu.
Kim adam
Avery adam topluyordu.
Niçin adam topluyordu?
Kahretsin.
Beyler, çok ama çok ses çıkarıyorsunuz. Atın silahları. Yavaşça. Size hala borcum var.
Beni pencereden atmak sana yetmedi mi?
Rafe. Rafe, cevap ver.
Ben mezarlıktayım. Nadine, buradalarmış.
Evet, şu an tam karşımdalar.
Ne? Neredesin sen?
Hemen katedrale geri dön. Delikleri izle.
Tamam, ben geliyorum. Ve Tanrı aşkına onları hemen vurma.
Öyleyse acele etmelisin.
Kral koyu.
Evet ama... Kral koyunda neresi? Bulmak için şuradaki haça ihtiyacım var ama... Nasıl kullanacağını sadece iki kişi biliyor.
Dur tahmin edeyim. Siz ikiniz.
Ha, işi Rafe'e bırakacaksan çok uzun süre beklersin.
<laughs> Üzgünüm çocuklar. Pazarlık yapmaya gelmedim. İstavrozu getirin.
Bu ıstavroz değil, tamam mı?
Ne?
Hayır yani ıstavroz üstünde şey olan haça denir. Biliyorsun işte. Neyse canım.
Dokunma sakın! Vurun onları!
Çık oradan, seni koruyorum.
Tamam.
Nathan!
Hayır. Şuradan kurtulmalıyım. İşte fırsat. Hadi hadi hadi.
Hoşuna gitti değil mi?
Çok yazık.
Plan ne?
Diyorum hala.
Hadi hazır mısın? Çıkmak için tırmanmalıyız.
Hadi bakalım. Ah yok.
Vay be, arı kovanına çomak soktuk resmen.
Evet, çomak soktuk, vurduk, ateşe attık.
Ya öyle dur.
Hayır, hayır, hayır!
Dinamit!
Sağ ol Sam. Hey, güzel zamanlama.
Kahretsin. Hey, patlamaları buradan duyuyorum. Neler oluyor be?
Uzun hikaye. Kıssadan ise bizi buradan götür.
Evet, fark ettim. Bekleyin. Ben hemen geliyorum.
Tarete dikkat!
İşini bitirmem gerek.
Oh!
Az siktir. Sıra bende.
İşte böyle. Devam edelim.
Ah, siktir. Sen nişancı. Siper al çabuk.
Senin icabına bakacağım.
Hepsini vurun. Nar.
Bomba atıyorum.
Hayır, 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 hayır. Galiba bitti.
Hey evlat, burada inecek yer yok. Denize ulaşabilir misiniz?
Evet, uçağı indir. Biz bir şekilde sana ulaşırız.
Koşmaya devam. Durma. Sana hep böyle mi oluyor?
Hayır. Evet, bazen. Evet. Evet. Evet, kesinlikle.
Kazanamayacaksın. Başın büyük dertte. Bu mevsimde hava güzel olur dememiş miydim? Ben bir bok göremiyorum.
Suya varana kadar inmeye devam et sen. Sen buradan aşağı. Sık. Şu herifleri geçmeliyim.
Dua etmeye başlasan bile edersin.
Çocuklar uçağa ateş ediyorlar. Hızlı olun yoksa suyu boğulacağım.
Tamam hadi. Hazır ol. Sully, gidelim hadi.
Al şunu. Ucuz atlattık öyle değil mi?
Adamlar uçağıma ateş açtı Nate.
Evet, biz de iyiyiz, sağ ol.
Bizi Madagaskar'a ne zaman yetiştirebilirsin?
Hazine yok yani.
Henüz yok.
Ne demek hazine yok? Bak, zenginiz.
Şuna bak. En azından bir başlangıç. Sence bunun geri kalanı Madagaskar'da mı?
Mekanın zemininde Madagaskar'ın dev bir haritasının bulunduğu bir oda vardı. Yani evet, muhtemelen orada.
Bu iş sonuçsuz bir arayışa dönüşecek gibi görünüyor.
Hazine hiçbir zaman İskoçya'da değildi, tamam mı?
O zaman tüm bu geyiğin sebebi neydi ha? Aziz Dismas'ın haçı falan.
Ya az önce dediğim gibi işte. Bence Avery kendine mürettebat topluyordu. Haç davetiye gibi bir şeydi. Mağaralarda herhalde kabul mekanı falandı.
Ah, yani her şeyi çözdük ha? Tebrik ederim Victor. Artık göz bandı ve papağan alabiliriz.
Bir halt anlamadım. Adam neden insanları seçmek için o kadar zahmete girmiş ki?
Kendisini korumak için tabii. Bakın, Avery o zamanlar dünyanın en çok aranan adamıydı. Yanına güvenebileceği kişileri almalıydı ki hazinelerini gizli tutabilsinler.
Neden hazinelerini dedin?
Ya bak, bir düşünün lütfen. Thomas Tew kendi çapında başarılı sayılacak bir korsandı. Peki ama Avery'e katılmamak için ne sebebi olabilirdi ki? Bana sorarsanız Avery bütün o haçları sadece kendisi gibi zengin korsanlara gönderdi. Ya hepsi birleşip hazinelerini tek bir yere sakladılarsa?
Öyle bir hazinenin yanında Gunsway'in altınları bozuk para gibi kalır.
Aynen öyle.
Ah, <laughs> vay anam vay. Tamam anlaşıldı. Madagaskar'da tam olarak nereye gidiyoruz peki?
Kral Koyun'a. Avery'nin döneminde orası eski bir korsan limanıymış.
Biliyorum orayı. Çok büyük bir yer. Daha net bir yer var mı?
Haritanın olduğu bölüm tamamen çökmüştü. Yani yok. Sen niye gülüyorsun öyle?
Mağaradan sağ kurtulan insanlar. Yeni mürettebat. Yanlarına aldıkları tek şey neydi dersiniz?
Bunun üzerinde bir volkan var.
Kral Koyu yakınlarında büyük bir volkan daha var. Demek ki rotamızı değiştirmemiz gerek.
Alo? Ne haber Nate?
Merhaba tatlım.
Merhaba. Sana ulaşmaya çalışıyordum. İyi misin?
Tabii ki iyiyim. Ne oldu?
Aa, haberleri dinledim de fırtına falan çıkmış galiba. Belki de muson sezonu Malezya'ya gitmek için pek de akıllıca bir fikir değildi ha.
Evet, haklısın. Evet, aslına bakarsan bizi bayağı zorladı. Yani bazı ekipmanlarda sıkıntı çıktı ama kimseye bir şey olmadı.
İyi bari. Siz güvende olun da. Çalışmaya yarın mı başlayacaksınız?
Çalışmalar biraz ertelendi. Bilmiyorum, belki 10 gün daha kalmamız gerekebilir.
Ah, 10 gün mü? Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ben gidip kendime bilet alayım.
Hayır, hiç gerek yok. Meraklanma yani, bilirsin işte bu adamlar meseleleri hep abartırlar. Eminim daha kısa sürecektir.
Tamam öyleyse. Hiç acele etme, kendine dikkat et.
Dikkat ederim. Her zamanki gibi. Bak benim kapatmam lazım şimdi, Jameson beni çağırıyor.
Tamam.
Seni seviyorum.
Ben de seni.